Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle e, kim doğru söylüyor oyunu oynayacağız. E, ama e, ben bir tanesini oynadım. Şimdi ikincisini sizinle oynayacağız. Ne diyor bakalım. Sabah ak lütfen şunlardan yardım et. Ne diyor bu ya? Hmm. Ne olacak şimdi? Bunu ağzına mı vereceğiz? Ya arkadaşlar ben bunu anlamadım. Ben hala kayıtta mı? Kayıttayız da. Ne biçim Allah. Geçeyim arkadaşlar bunu. Yoksa ipucu aç. Aç, ipucu aç. Arkadaşlar tamam bunu olmaz. Dur lan. Bak. Ya her şey gerçek para ya. Nereden çıkacağız? Durun ya, ben bunu geçmem lazım. O yüzden geçtim vallahi. Arkadaşlar ya yirmi beş elmas kaldı. Aman. Tüm kedilere dokunabilir. Dokundum, ne olacak? Kazandık.
Heh. Neyse. Bu kolaymış. Sonraki. Bir bakalım aklımdan ne geçiyor. Beyin. Tavuk. Bunlar ne? Ne yapacağız? İşte ben bu bölümü anlamadım. Tavuk. Tutacağız mı böyle, anlamadım ki ben bu bölümden hiçbir şey. Şu oyunun da şeyler bakalım. Tamamdır. Şimdi sesim daha çok geliyor. Ama nasıl yapacağız ki bunu? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bunu nasıl yapacağız ki? Arkadaşlar ben bunu anlamaya çalışıyorum şu an ama anlamadım. Aa! Arkadaşlar ne yaptığımı anlamadım. Ben ne oldu ki anlamadım ki. Ne diyor? Of canım çok cehalet. Ne diyor lan bu? C S A C K çekti. Bana yardım eder misin? Aa! <laughs> Bu da kolay. Bölüm.
Hey friends!
Ya reklam çıktı. Of, yirmi iki saniye bekleyemeyiz. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. E, reklam bitti. Devam edelim. yetmiş beşe. Bizim mahalleye hoş geldin. Arkadaşlarım bana bilmiş be, beni der, derler. Herkesle tanışmak için oynamaya devam et.
He, bu ne şimdi? Ben bunu şey... Lan, devam ettim. Yaramaz kedim yüzü, yüzünü temizle. Nasıl temizleyeyim lan ben bunun yüzünü? Aa, arkadaşlar kuyruğu böyle hareket ediyor. İyice aşağı iniyor mu? Ya nasıl yapacağım ya? Bu kadar inip çıkıyor kuyruğu. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bir şey etmedim. Bu nasıl olacak ya? Ah! Düştü. Arkadaşlar bu ne biçim zorluk. Bir dakika. Bu ne? Şu sıfırlık ne Allah aşkına? Lan ben bunu nasıl ne ara harcadım arkadaşlar bakın. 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 Ben şu kadar şeyi ne zaman harcadım?
Babam bana
yirmi beş tane vardı. Ne zaman harcadım?
Don da kokuyor lan Anıl.
Anne videodayım.
Artık çabuk sil.
Niyeymiş konuşmasaydı?
Yanlış bir şey söyledim.
Ama niye